Bölüm 6. Kanatlar saldırı altında. Zincirlerin sesi ve yürek parçalayan çığlıklar, nem ve ağrı koku. Her hışırtıdan Lucifer'ın eline uzandım. Ama hemen kendimi geri çektim. Lucifer iyi eğitimli bir asker gibi yürüdü. Her iki tarafımızdaki hapishane hücrelerini görmezden geldi. Mahkumlar ellerini uzattı. Korkutucu, insan gibi değil. Uzanmaya, bana dokunmaya çalıştılar. Korkma. Hayatımın tüyünü tutmaya başaran ellerden birini tokatladı. Burada ürpertici. Bu henüz cezalandırma zamanı olmayan mahkumlar için geçici bir hapishane. Burada işkence etmiyorlar, sadece kilitli tutuyorlar. Yani bunlar daha çiçek. Sakince konuştu ama gerginliğini hissettim. Atlamaya hazırlanıyor gibi. Atlamaya hazırlanan bir panter gibi. Nereye gidiyoruz? Artık hiçbir yere. Lucifer hücrenin birinde durdu. İçeri gel. Pardon, ne? Seninle uğraşacak vaktim yok. Beni burada onların yanında mı kapatmak istiyorsun? Kendi iyiliğin için güven bana. Sen... Aktif şekilde diren, itaat et. Yavaşça, neredeyse sevgiyle beni bir hücreye yönlendirdi ve burnumun önünde kapattı. Aferin. Nereye gidiyorsun? Parmaklıklara yaslandım ama hemen cildime yapışan keskin dikenlerle kaplandılar. Hiçbir şeye dokunma. Beni burada bırakacak mısın? Tek başıma mı? Ben babamla buluşana kadar burada kalsan daha iyi olacak. Sana kimse dokunamaz, cesaret edemez. Komşu hücrelere bakarak son sözü vurguladı. Orada karanlıkta ve Lucifer boşlukla konuşuyormuş gibi görünüyordu. Ama prangalar gürledi. Karanlıkta biri olduğunu uyardı. Hemen geliyorum. Hayır, bekle. Ama o artık kayboldu. Seninle bir daha asla hiçbir yere gitmeyeceğim. Aklıma gelen her şeyi bağırdım. Komşu hücrede prangalar tekrar çalana kadar susmaya ve dinlemeye zorladılar. Burada kim var? Hücreleri aynı parmaklıklar ikiye böldü. Böylece komşu alanda neler olduğunu görebiliyordum. Zifiri karanlıkta bakmaya başladım. Yavaş yavaş bir silüet oluşmaya başladı. Birisi yavaş yavaş yaklaşmaya başladı. Sonra durdu. Kim olduğunu görmek için bir adım daha ileri gittim. Ve aniden karanlıktan bir şey fırladı ve elimi tuttu ve kendine doğru çekti. Ey, ne kadar çirkin. Beni mi çağırdın? Dikenler elin içine girdi ve keskin bir hareketle cildi kesti. Canım acıyor. Tatlı şey. Vur ona, elini sertçe çek, Lucifer ile tehdit et.
Lucifer'ı çağıracağım. Yüz ifadesi değişti. Beni hemen bıraktı ve uzaklaştı. Artık dokunmuyorum. Ben bir şey yapmadım. Kendi kendine zarar verdin, ispiyoncu. Mahkum seni ispiyoncu olarak hatırlayacak. Mahkum gözlerini benden almadan bir köşeden diğerine geçti. Zaten birini serbest bıraktı, duydun mu? Kim o? Birini serbest bırakmayı başardığına göre diğerlerini de kurtarmayı başaracak. Ve o beni serbest bıraktığında seni mutlu bir şekilde yiyeceğim. Mahkum dudaklarını yaladı ve hızla dişleriyle vurdu. Yaklaşma. Uzaklaştım ama bu yaratığın gözleri sanki karanlıkta yanıyordu. Onlardan kaçış yoktu. Kimden bahsediyorsun? Kim o? Bilmiyor musun? Cevap ver. Kim o? Mahkum tekrar yavaşça sanki yüzüyormuş gibi yüzünü daha iyi görebilmem için parmaklıklara yaklaştı ve hecelere fısıldadı. Sanki kelimenin tadını çıkarıyormuş gibi. Mal, bon, te. Hücre açıldı. Lucifer içeri girdi. Yere kan tükürdü ve biraz sarsıldı. Senin neyin var? Oo, bayağı dayak yemiş. Sadece sevgili babamla bir görüşme. Duvara yaslanarak tekrar sendeledi. Acı bir yanılsamadır. Acı sadece irade ve karakterin bir simülatörüdür. Güldü ve kan öksürmeyi bırakmadan hemen kaburgalarını tuttu. Ona yaklaştım, omzuna dokundum. Böyle bir durumda kendimi şaşkın ve çaresiz hissettim. Ama Lucifer hızla döndü, beni duvara bastırdı ve boğazımı sıktı. Hepsi senin yüzünden. Ne yapıyorsun? Yüzüme dikkatle incelemeye başladı. Gözlerime odaklanan inatçı bir bakış sonra burnuna ve dudaklarıma düştü. Senin gibi insanlardan nefret ediyorum. Gerçekten ne kadar acınası olduğunuzu hayal edemezsiniz. Kendinizi çok önemli bulmanıza rağmen. Bırak beni. Kurtulmak istedim ama boğazımı biraz daha sıktı. Hayatın değersizdi ama ölümünün nedeni hakkında çok endişeliydin. Ve nedense senin için açıklama yapmak zorundayım. Lanet olsun. Neden açıklama yapıyorum? Kendin beni takip ettin. Ben mi? Öyle olsun. Bu bir daha olmayacak. Benden uzak durmanı tavsiye ederim. Gitmeme izin verdi. Yürü git. Sizinle üst katta ilgilenecekler. Gitmek istedim ama beni durdurdu. Eline ne oldu? Mahkumdan bahset, söyleme. Seni ilgilendirmez. Kapa çeneni ve bakmama izin ver. Yaramı inceledi. Bu nasıl oldu? Sana ne? Onu ittim ve hücreden dışarı fırladım. Ne kadar gururluyuz. Sesi rahatsız edici geliyordu ve yüzü endişeliydi. Yoksa gerçekte olmayan bir şey mi gördüm?
Çabucak koridorda yürüdüm. Etrafta hiçbir şey fark etmeden kanatlarımı açtım ve uçtum. Sanki bir şeyden kaçıyordum. Etrafa bakmaktan ve mahkumu ve Lucifer'ın bu delici bakışlarını görmekten korkuyordum. Ayaklarım yere değdiği anda Misselina'nın sesi duyuldu. Vicky Walker. Titredim ve ona doğru döndüm. Açıkçası beni burada bekliyordu. Beni korkuttunuz. Sen de beni hayal kırıklığına uğrattın. Geçmiş hayatın, öğrenmenin yasak olduğunu biliyordum ve yine de kuralı çiğnedin. Ama beni öldürdüler, anlamıyorsunuz. Misselina ellerini uzattı. Ah bebeğim, anlıyorum ama kurallar kuraldır. Bu sefer seni affettiler. Birçok tanınmayan ilk başta ölümü ve sevdiklerini görmedikleri için bu durumu kabul edemiyor. Ama daha fazla hata yapamazsın. Aksi takdirde bu kötü sonuçlanabilir. Ben gerekeni yapacağım. Sizi anladım. İhtiyatlı olduğuna sevindim. Misselina kıyafetlerimi inceledi ve yüzü her saniye daha da üzüldü. Ay, kıyafet değiştirecek sanırım. Zavallı şey, cehennemde korkunç hücreler var. Duşa ihtiyacın var. Ne dersin? Evet, sanırım. Misselina artık bana kızamadı ve eskisi gibi sıcak bir şekilde gülümsedi. Elimden tuttu ve birlikte okula döndük. Sıcak bir duş beni biraz kendime getirdi. Yara herhangi bir köpekte olan daha hızlı iyileşti. Tekrar insan gibi hissettim. Neredeyse ölümü unuttum. En iyi terapi dolaba bakmak ve giymek istediğiniz şeyleri gözlerinizde aramaktır. Kazak ve etek. Çiçek elbise. Takım elbise. Bu daha iyi. Ay, metni hızlı geçtim. Sonra şeytanın uykulu yüzü ortaya çıktı. Kirpikleri geri getir. Ne? Kirpikler. Kimin? Şeytanın. Mimi yataktan fırladı, şaşkınlıkla bana baktı. Neredeydin? Neden şeytan kirpiklerine ihtiyacın var? Hangi kirpikler? Dolap kapılarını açtı. Ah, rüya görüyordum herhalde. Mimi kıyafetlerini giydi ve Adi ve Sami'nin bizi beklediği arka bahçeye çıktık. İşte isyancımız. Siz neden bahsediyorsunuz? Vicky'nin ne yaptığını duymadın mı? Uyuyordum. Vicky. Mimi kollarını göğsünde katladı ve bana baktı. Gösterişli bir şekilde kaşını büktü. Özel bir şey yok. Sadece beni kimin öldürdüğü hakkında biraz daha fazla şey bilmek istedim. Hadi ama alçak gönüllülük yapma. Ölümlülerle aktif bir şekilde iletişim kurdu ve yeryüzünde o kadar uzun süre geçirdi ki yakalandı ve zorla geri getirildi. Lucy'nin yanında olduğunu ve babasından ağzın payını aldığını eklemeyi unuttun. Mimi'nin yüzü taş gibi oldu, uzaklaştı. Lucifer sana yardım etti mi?
Öyle diyebiliriz. Peki ölümün hakkında ne öğrendin? Benim katilim bir araba kiraladı ve bir otelde kaldı. Evet, hazırlanıyordu. Kesinlikle. Sürdüğüm rotayı ve eve dönmem gereken zamanı biliyordu. Kimi rahatsız ettin? Üniversiteden yeni mezun olmuş bir kız kimi rahatsız edebilir? Önemli olan aptalca bir şey yapma. Bir daha itaatsizlik edersen cezanın ne olacağını kim bilebilir? Belki de kuledeki öğrenci gibi kilitleyecekler. Hangi öğrenci? Adi küçük bir ölümlü kızdan daha kötü dedikodu yapıyor. Mimi onun saçlarını karıştırdı. Adi ona aynı şekilde cevap verdi ve tekrar dalga geçmeye başladılar. Neyse, kim olduğunu ve neden onu orada tuttuğunu bilmiyor. Herkes sadece bir öğrencinin okul yönetiminin yanındaki bir kulede kilitli olduğunu biliyor. Birisi onu gözetimsiz bırakmaktan korkuyor. Adi bir hayalet canlandırmaya başladı. Ya senin gibi ölümünü kabul edemezse? Dino yanımızdan geçti. Selamlaşarak başını tekrar eğdi. Ona gülümsedim ama bana bakmak istemiyormuş gibi aceleyle döndü. Dino beni görmezden mi geliyor ne? Sorun ne? Tekrar gülümse. Her şey yolunda gibi davran. Dostça olacağım. Ama Dino bu gülümsemeye tepki vermedi. Her şey yolunda mı? Sayılır. Sanırım onları yalnız bırakmalıyız. Ama merak ediyorum. Sami onun kolundan tutup götürdü. Mimi arkadaşlarını takip etti. Yalnız kaldığımızda Dino yavaşça bana döndü ama bakışları hala bir yerde dolaşıyordu. Dino, gerçekten aptalca bir şey yaptın. Biliyorum ama bu benim hayatım. Hangi hayattan bahsediyorsun? Herkes hakkında. Sırıttı ama kızgın değil, daha çok yorgun. Artık dünyevi bir hayatın yok. Sen sadece bir görevi yerine getirmek için gelen ve daha sonra gidecek olan bir misafirsin. Ne fazla ne eksik. Bunun yerine sirk yapıyorsun ve Lucifer'i de bu işe bulaştırdın. Duygusal bir şekilde omuzlarımı aldı ve gözlerimin içine baktı. Lucifer güvenebileceğin en son kişidir. Aptal. Aptal olan sensin. Birbirimize çok uzun süre baktık ve bir noktada her ikimiz de utanarak döndük. Hiç düşünce ağacının yanına gittin mi? Hayır, o ne? Uçan kayaların üzerindeki en yaşlı ağaç. Zihin temizler, kötü düşünceleri ortadan kaldırır ve sadece güzel bir yer. Görmek ister misin? Alsam mı, almasam mı? Almışım, yine alayım. Ama oraya uçmalısın. Artık öğrendin mi? Tamamen. Beni oraya götürür müsün? Hızlı öğreniyorsun. Aferin sana. Beni takip et. Kanatlarını açtı, kendini yerden itti ve uçtu. Birkaç çırpıntı daha ve benden onlarca metre ötedeydi. Hey, bekle. Kanatların hışırtısı, tüylerin rüzgara boyun eğmesi ve aynı zamanda evcilleştirilmesi. Tüm bunlar sarhoş ediyordu. Benim için uçuşlar hala gergindi ama doğuştan olanlar için yürümek kadar kolaydı. Dino elini uzattı, avucumu içine koydum.
Yeterince yükseğe çıktık. Ay, burası çok güzel duruyor. Yakında deniz ejderhasının yanında uyukladığı devasa bir ağaç ortaya çıktı. Fry. Uçan bir kayanın üzerinde durdum ve ağırlığımın altında hafifçe sallandı. Fry başını kaldırdı. Bana ve Dino'ya baktı ve gözlerini tekrar kapattı. Yanında uzanmak ister misin? Ve Fry aldırmaz mı? Korkma. Ona yaklaştım. Yanında biraz dolaştım. Cesaret edemedim. Sonunda yakınına uzandım ve başımı boynuna gömdüm. Sessiz ol oğlum. Kulağını kaşıdım ve biraz homurdandı. Dino yanıma yerleşti. Şimdi şu ışıklara bak. Onları görüyor musun? Ağaç yapraklar yerine ateş böcekleri gibi bir şeyle kaplıydı. Rüzgarda titrediler. Sonra daha parlak yandılar. Sonra neredeyse söndüler. Görüyorum. Onlara bak. Bakıyorum. Göğsümde ağır bir yük olan endişe çözülmeye başladı. En karanlık düşünceler ve korkular uzaklaşmaya ve dağılmaya başladı. Hafiflik, neredeyse sağlıksız ofori ortaya çıktı. Güldüm, kollarımı yaydım, derin bir nefes aldım. Bu nasıl çalışır? Bilmiyorum. Sadece işe yarıyor. Hepsi bu. Biliyor musun? Ölümsüzlüğün kusurları var. Bazen unutulmuşluğa gitmek istersin. Bu ağaç kendini temizlemeye yardımcı olur. Dino'ya döndüm ve yüzünü incelemeye başladım. Bir tür içsel dürtü yüzünden uzanıp yanağına dokundum. O zar zor titredi. Ama bu benim bakışımdan kaçmadı. Geri çekilmesini bekledim ama Dino hareket etmeden yatıyordu. Sonra elimi kendi elleriyle kapladı. Başını hafifçe çevirdi ve avuç içimi öptü. İlişkiniz gelişti. Biraz geri çekildi ve Fry'ı sevmeye başladı. Dikkatli olmalısın. Anlıyor musun? Evet. Ayağa kalktı ve elini uzattı. Hadi gidelim. Bizi özleyecekler. Fry'ın kulağının arkasını kaşıdım ve meleğin arkasından uçuruma daldım. Melek Fenzio ciddi bir yüz ifadesiyle ileri geri yürüdü. Kollarını arkasına katladı. Birçoğunuz biraz, en son olaylardan dolayı utanç içinde. Sizi temin ederim. Kaçan mahkumun okulla bir ilgisi yoktur. Tanınmayan ne olacak? Biz ilgileniyoruz. Yine de eğitimi sıkıştırmaya karar verildi. Lucy, Dino, nasıl yapılacağını gösterin. Şimdi hepiniz bunun için çaba göstermelisiniz. Lucifer ve Dino kanatlarını esnetirken melekler ve şeytanlar iki tarafa ayrıldı. Tanınmayanlar kendileri kime katılmayı seçtiler. Şeytan yolu. Şeytanların yanında durdum. Pekala. Osti beni omzuyla itti ve öne çıktı. Çekil. Kaltak. Aynısını yapın. Sessiz ol. Omzuna dokunarak bir adım ileri gittim. Çekil. Kendini en akıllı sanıyorsun küçük insan. Beni kanadımdan tutup büktü. Acıdan dizlerime düştüm. Bırak. Sakin olun. Şimdi olmaz. Lucifer ve Dino yukarı yükseldiler ve birbirlerinin karşısında dondular. Dino'ya karşı değilim ama Lucifer onu bitirecek. Dino çok uğraşırken çok eğlencelidir, zavallı şey. Başlayın.
Çocuklar ileriye koştu. Lucifer daha güçlüydü ama Dino hızlı ve riskli olduğunu kanıtladı. Lucifer'ın darbelerinden kaçtı ama başarısız olursa zor anlar yaşadı. Herkes bağırdı Lucifer diye. Adi bana vurdu. Senden destek grubu pek olmaz. Böyle mi? Gibi. Daha yükseğe çıktılar ve bulutların arkasında saklandılar. Onları izlemek zordu. Sadece titrek silüetler görülebiliyordu. Melek ve şeytan birbirleriyle savaştılar ve her biri diğerini yıkmaya çalıştı. Ama sonra bir vuruş duyuldu. Herkes titredi ve oğlanlardan biri aşağı doğru uçtu. Beyaz kanatlar yere yayıldı. Dino'nun yakınlarında Lucifer da düştü ama o ikinci oldu ve demek kazandı. Dino bir şekilde ayağa kalktı. Lucifer da yavaş yavaş. Lucifer kazandı. Bana öyle geliyordu ki Fenzio'nun dişlerinin nasıl gıcırdattığını duydum. Şeytanlar muzaffer bir şekilde çığlık attı. Lucifer Dino'ya elini uzattı ve el sıkıştılar. Bu ilginçti. Evet. Şimdi geri kalanınız kanat çırpma sınıflar sayesinde yüksek uçmayı öğrenmeli. Yüksekliklerden korkmayı bırakmalısınız ve sadece uçmak, planlamak ve manevra yapmakla kalmayıp aynı zamanda savaşlar sırasında uçuşta da kalabilmek. Çiftlere ayrılın ve rakibinizi yere indirmeye çalışın. Kimi seçmeliyim? Kimi seçsek, kimi seçsek? Adi, beni eğitecek misin? O zaman merhamet bekleme. Zaten senin zor olduğun için seçtim. Beklemem. Adi yukarı uçtu ve hemen bulutların arkasında kayboldu. Onun peşinden gittim. İlk kural. Vücudun rakibin için bir taş kadar ağır ve senin için bir tüy kadar hafif olmalı. Aksi takdirde seni yere düşürmek kolay olacak. Yoksa yeterince manevra yapamayacaksın. Anladım. Harika. Adi bana saldırdığı için tepki gösterecek zamanım yoktu. Havada döndürdü. Böylece kanatlarım aşağıya düştü ve uçamadım. Ve göğsüme doğru itti. Sana söylemiştim. Merhamet yok. Melek Fenzio bana yaklaştı. Hız sorunların var. Bu bir kanat güreşi. Bulutların arasından rahat bir uçuş değil. Senin için başka bir görev olacak. Kanatların bir çırpışıyla yukarı ve aşağı doğru hızlı olmalısın. Yapana kadar tekrarla. Ah, güzel. Bulutların üstünde olmak için kanatlarımı en az 4 kez çırpmak zorunda kaldım. Bu gerçekçi değil ama iki kanat çırpmadan sonra tepeye çıkana kadar bunu defalarca tekrarladım. Kanatlar ve özellikle sırt kasları sızlandı ve ağrıyordu. Uçmaya devam etmeyi zorlukla başardım. Zaten aşağı inmek istedim. Ama ileride bir şey değişti. Kuledeki küçük bir şey dikkatimi çekti. Bakmaya devam ettim.
Kule penceresinde birisi duruyordu. Kim olduğunu anlayamadım ama nedense bakışlarını tüm içtenlikle üzerimde hissettim. Kendimi kötü hissettim ve aşağı indim. Her şey yolunda mı? Solgun görünüyorsun. Evet. Tamam, bugün senin için yeterli. Sadece aptalca bir şey yapma. Bir daha itaatsizlik edersen cezanın ne olacağını kim bilebilir. Belki de kuledeki öğrenci gibi kilitleyecekler. Hangi öğrenci? Kimse onun kim olduğunu ve ne için tutulduğunu bilmiyor. Herkes sadece bir öğrencinin okul yönetiminin yanındaki bir kulede kilitli olduğunu biliyor. Birisi onu gözetimsiz bırakmaktan korkuyor. Sanki bu muhabbeti az önce de yaşamamışlar mıydı? Çocuklar onun hakkında konuşmuyorlar mıydı? Melek Fenzio herkesin bilmesini bekledi. Bugünlük bu kadar. Hepiniz tembel yeteneksiz olduğunuz sürece herhangi bir zayıf adam sizi yere serecek. Çalışın. Pelerininin tabanlarını keskin ve gergin bir hareketle düzeltti ve okula gitti. Mimi bana doğru koştu ve Andy, Adi ve Sami'yi çekti. Sonunda bir gitti. Terk edilmiş trende buluşalım mı? Tabii ki. Siz neden bahsediyorsunuz? Zaman zaman partiler düzenliyoruz, rahatlıyoruz, istediğimizi yapıyoruz. Öğretmenler bunu biliyor mu? Olduğunu biliyorlar ama nerede olduğunu bilmiyorlar. Gözlerini kapatıyorlar. Yani bizimle misin? Bizimle misin Vicky? Başka seçeneğin var mı? Sami bir tarafta, diğer tarafta Mimi durdu. Bizimle gelmelisin. Tartışacak bir şey yok. Beni vazgeçirmen gerek. Bu sefer değil. Yani gerçekten başka seçeneğim yok. Peki kime daha çok boyun eğmek istedin? Bana mı yoksa Sami'ye mi? Ha, anladın mı? Mimi ona dilini gösterdi. Herkes güldü ve sonra buluşma hakkında anlaştık ve odalara gittik. Mimi dolap kapılarını açtı. Yine mi kıyafet? Ne giyeceksin? Arkasında durdum. Mimi'den tatlı ve aynı zamanda taze parfüm kokusu geliyordu. Daha güçlü kokladım ve cildinin ve saçının böyle koktuğunu fark ettim. Beni kokluyor musun? Özür dilerim. Bana döndü ve bir süre doğrudan gözlerime baktı ve sonra aniden sanki fikrini değiştirmekten korkuyormuş gibi çabuk ve bulanık bir şekilde konuştu. Çocukken Lucifer ve ben hep birlikteydik. Birlikte pis numaralar yapıyorduk. Sonra olgunlaştık ve Lucy'nin benimle çok fazla zaman geçirecek zamanı yoktu. Yıllar geçti. Uzun zamandır yabancıyız ama geçmişi özlüyorum. Ama aniden sen ortaya çıkıyorsun ve koşullar öyle gelişiyor. Böylece onunla çok zaman geçiriyorsun. Beni omzumdan tuttu ve sert bir şekilde sıktı. Mimi. İlk başta onu kıskandığımı sanıyordum. Gözlerini indirdi ve vücudumu inceledikten sonra tekrar kaldırdı. Ama sonra düşündüm ve o pisliğin seni benden almasını istemediğimi fark ettim. Mimi sessizdi. Ben de hiçbir şeye cevap vermedim ve sonra sessizce sordu.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Her şey arkadaşlığımızla mı ilgili yoksa bu başka bir şey mi? Tüm sözlerini çılgınca düşünmeye başladım ve Mimi'nin onu sevip sevmediğimi sorduğunu fark ettim ve daha sonra ne tür bir iletişim kuracağımız cevabıma bağlı. Bence bu sadece arkadaşlık, daha fazlası. Mimi'ye ona karşı hislerin olmadığını açıkça belirttin. Mimi omzumu bıraktı ve üzgünce gülümsedi. Evet, büyük olasılıkla. Şeytanlar, onlar fazla sahiplenici. Mimi artık arkadaşlık çizgisinin ötesine geçmeyecek. Peki ya kıyafet ne olacak? Karar verdin mi? Kleopatra. Zırh yerine body sheet mi neyse işte. Bu kıyafeti alırsak Lucifer'ın hoşuna gidiyordu sanırım. Ben seçerken Mimi kıyafetlerini değiştirmeyi başardı. Bölmenin arkasından çıktı ve kalçalarını salladı. Nasıl? Senin için fazla <laughs> sade. Çok seksi, abartılı, tatsız, sevimli. Mimi memnuniyetle döndü. Teşekkür ederim. Kapı çaldı. Girebilir miyim? İçeri gel. Andy kapıda mütevazi bir şekilde dondu. Sizi rahatsız etmedim mi? Hayır, zaten gidiyoruz. Tren kayaların arasında bir yerde, okuldan uzaktaydı. Bir mahzende olduğu gibi dışarıda sessizdi ama içeri girer girmez seslerin kakofonisi neredeyse kulaklarımızı tıkadı. Melekler, şeytanlar ve tanınmayanlar sanki hiçbir şey olmamış gibi birbirleriyle iletişim kurdular. Birçoğu açıkça yasak hakkında endişelenmeden öpüşüyordu. Tam bir özgürlük ve neredeyse vardı. Yasağı ihlal etmekten korkmuyorlar mı? Bakışım birbirlerinin bedenlerini çok aktif olarak araştıran bir çift şeytan ve melek üzerinde durdu. Yasak şartlı, kimsenin umrunda değil. Önemli olan yakalanmamak, yoksa okuldan uçarsın. Hiçbir durumda gebe kalmamalısın. O zaman kanatlarını kaybedebilirsin. Ölümlüler arasında yaşamak zorundasın. Bu gerçekten berbatmış gibi yüzünü buruşturdu. İblislerden biri Mimi'yi çağırdı. Biraz uzaklaşacağım. Utangaç olma. Bu iletişim kurmak için iyi bir yoldur. Mimi uçtu ve beni Andy ile yalnız bıraktı. Glift ister misin? O ne? Ateşli serap. Dünyadaki alkollü içecek gibi. Sadece Glift insanları öldürürdü ama bizi sarhoş ediyor. Evet, teşekkürler. Andy Glift'in peşine düştü. O yokken etrafa baktım. Dino hiçbir yerde yoktu ama Lucifer heybetli bir şekilde kanepede oturuyordu. Onun yanında kendini beğenmiş Hoste oturuyordu. Diğer şeytanlarla bir şey hakkında konuşuyordu ve onun küstah konuşmalarını dinlediler. Lucifer açıkça sıkıldı ve konuşmalara katılmadı. O da mevcut olanları inceledi. Ve sonra bakışları bana geldi. Beni baştan ayağa kadar muayene etti ve gözlerinde, yüz ifadesinde bir şey onu tatmin etti.
Ay kaşları niye bu kadar orantısız, çok sinirimi bozdu. Bana bir çeşit istek ve onayla baktı. Kıyafetini çok beğendi. Lucifer utancımı fark ettikten sonra sırıttı ve hemen döndü. Umursamıyormuş gibi yaptı. Aşağılık. Andy iki bardak glift ile bana yaklaştı. Al. Oo, görüntüsüne bak. Boğazım yandı. Sıcak sıvı mideme döküldü. İğrenç. İlk başta hep böyle. Dino'nun nerede olduğunu bilmiyor musun? Dino böyle yerlere gitmez. Burası onun gibi ilkeli ve doğru bir melek için çok ahlaksız bir yer. Andy bunu biraz siniriyle söyledi. Evet, burada kim var? Osti ellerimden glifle olan kadehi aldı. Hepsini içti ve duvara fırlattı. Kadeh kırıldı. Şimdi bu ne gereksiz bir davranış ya. Aklını mı kaçırdın? Şeytanlar şov sever canım. Senin gibi gri fareler anlayamaz. Ondan ne istiyorsun? Annesi yüzünden babam taht ünvanını kaybetti. Kızının ne kadar önemsiz olduğunu görmek daha da aşağılayıcı. Osti belli ki çok içti ve şimdi her zamankinden daha fazla konuştu. Saçlarını tut, onun yerini bildir, sözlerine gül, uzağa bak ve özür dile. Tabii ki de özür dilemek olmayacak. Burada değersiz olan sensin, ben değil. Gerçekten mi? Gücünü ölçmek ister misin? Ben de bundan bahsediyorum. Yeni kanatları olan biriyle rekabet edebilecek tek kişi sensin. Daha fazlasını yapamaz mısın? İyi bir şey ifade etmeyen bir gülümsemeyle bana doğru bir adım attı. Ama Andy beni durdurdu. Defol. Benimle böyle konuşmaya nasıl cüret edersin? Sen bir hiçsin. Ama Lucifer bize yaklaştığında şeytanın harareti hızla söndü. Sakin ol Osti. Zavallılar bir arada kalmalı. Az önce ne dedin? Zavallı olduğunuzu ve buraya ait olmadığınızı. Andy öfkelendi. Neredeyse Lucifer'a saldırmak istedi. Ama iblisin sözleri keskin bir bıçak gibi onurumdan nasıl geçtiğini hissettim. Artık onun yanında olmak istemedim. Bu yüzden sessizce döndüm ve uzaklaştım. Nereye tanınmayan, sert bir gerçek seni üzüyor mu? Karışma Osti. Vicky. Andy peşimden koştu. Bekle. Elimi tuttu ve durdurdu. Nasılsın? Bunu daha fazla dinlemek istemedim. Gerek yok zaten. Ellerimizi birbirine kilitledi. Sıcak ve gerçekten gülümsedi. Bu ucubelerin akşamı mahvetmesine izin verme. Andy biraz daha yaklaştı. Sonra sarıldı. Yavaşça sırtını okşadı. Daha yakın yaklaş, geri çekil. Ellerini ellerime aldım ve geri adım attım. Hilem açıktı sanırım, o daha fazla yakınlaşma elmaslı bir seçenekti.
Desteğin için teşekkürler. Her zaman senin yanındayım. Kapı açıldı ve bir melek vagona koştu. Beyaz tüylerinden kan damladı. Dizlerinin üstüne düştü. Kanatları titredi ve kırılmış gibiydi. Ne oldu? Hainler bana saldırdılar. Kim? Şeytanlardan biri. Daha şimdi Adi ve Sami'yi kalabalık arasında fark ettim. Emin misin? Kesinlikle. Küçük şeytan. Tam olarak kim? Ben bilmiyorum. Sadece kırmızı gözleri hatırlıyorum. Dengesini tutamadan çömeldi. Sami ve başka bir melek ona yardım etti. Şeytanlar süreci yoğun bir şekilde gözlemleyerek kenara çekildi. Bizi avlamaya başladılar. Şeytanları hiçbir şey durduramaz. Kapa çeneni. Sana kimin saldırdığını bile bilmiyorsun. Bir şeytan tarafından saldırıya uğradım. İçinizden biri. Melekler ve şeytanlar birbirlerine bağırmaya ve küfretmeye başladılar. Birisi kavga etmeye başladı ve öfkeli kalabalık sokağa fırladı. Andy sessizce her şeyi izledi ve aniden yavaşça özetledi. Görünüşe göre meleklerin ve şeytanların öğrencileri arasında bir savaş açtı. Ve bölümün sonuna geldik. 7. bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın.